Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Ve salatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil athar. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizi hidayette sabit, ayaklarımızı ve kalplerimizi dini ve taatı üzere sabit kadem eylesin. Batıldan, dalaletten bizleri muhafaza eylesin. Amin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, dün okuduğumuz ayeti kerimenin sonu ile bugün okuyacağımız ayeti kerimeyi birleştirerek En'âm Sûresi 122. ayeti kerimeyi beraber mütalaa etmeye çalışalım. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Mevla Teala ayetin sonunda şayet müşriklere itaat edecek olursanız siz de onlardan olursunuz buyurduktan sonra buyuruyor ki şimdi Estaizu billah, evemen kâne meyten, ölü gibi midir? Feahyeynahu, biz onu dirilttik, ona hayat verdik. Ve cealna lehu nuran, ve ona nur verdik. Ona verdiğimiz nur ile de yemşi bihi finnâs, insanların arasında onunla yürüyor, onunla hayatını idame ettiriyor. Kemen meseluhu fizzulumat, karanlıklarda olanın misali gibi midir? Yani ölünün misali, kendisini diriltip kendisine hayat verdiğimiz nur ile insanların arasında yürüyen kişinin misali, ölü olup da karanlıklarda yaşamaya devam eden, leyse bi harici minha, o karanlıklardan da çıkacak değildir. Onlarla bir olur mu diyor Mevla. Kedalike, böylece züyyine lil kafirine, kafirler için süslendi. Ma kânû ya'melûn, yaptıkları amelleri.
Yani hidayete eren müminlerle dalalette kalan kafirlerin hiç birbirlerine benzerlikleri var mı diye Mevla Teala size ki hidayet nasip oldu, iman nuru ile Allah size hayat bahşetti, kalkıp da o kafirlere, o müşriklere itaat etmeniz yakışık alır mı? Şayet itaat edecek olursanız ki neydi? İşte Allah'ın adının anılmadan kendiliğinden ölen hayvanlar ya da kesilen hayvanların etinin haram olduğu noktasında ne diyorlardı müşrikler? Ya siz kendi kestiklerinizi yiyorsunuz da Allah'ın kestiğini, Allah'ın öldürdüğünü niye yemiyorsunuz? Sahabenin kafası karışmıştı ya, yani bir mantık oyunu yapıyor şeytan burada. Sen öldürdüğün zaman bu helal, Allah öldürdüğü zaman haram. Mevla Teala da sahabe-i kirama kafaları karıştıracak bir şey yok. Bir şeyin helal, haram olduğuna kim hükmeder, kim karar verir? Burada akıl olmaz. Din akıl dini değildir. Din mantık dini değildir. Allah'ın hükümleri üzerinde mantık yürütemezsiniz. Allah bir şeye helal dediyse helaldir, haram dediyse haramdır. Şayet müşriklere itaat edecek olursanız, sahabeye diyor bak Allah Celle Celaluhu, siz sahabesiniz diye Mekke'de o kadar eziyetlere maruz kaldınız. Bidayette o kadar işkenceler çektiniz. Allah davasına, Allah yoluna hicret ettiniz, cihad ettiniz. Gözünüzün yaşına bakmam. Eğer o kafire, gavura, müşriye itaat ederseniz, onların söylemlerini kabul eder, benimser, doğrularsanız siz de müşrik olursunuz diyor Allah. Çok enteresan, çok mühim ders alınması gereken bir ayeti kerime. Sahabeye diyor Allah, size hatır etmem, mazinizde yaptıklarınıza bakmam. Eğer bu gavura itaat edersen, bu müşriklerin söylemlerine, propagandalarına aldanır da ya adamlar haklı konuşuyorlar diye batıl davalarını desteklerseniz siz de müşriklerden olursunuz. Benim nazarımda Ebu Cehil'den farkınız olmaz. Ulema şimdi bize bu ayet-i kerime ışığında, istikametinde ders veriyor, mesaj veriyor, önümüzü açıyor. Diyor ki, müşriklere itaat etmek ne demek? Bir Müslüman Allah'ın haram kıldığı herhangi bir günahı işlese müşrik olur mu? Yani bir adam zina etse, faiz yese, kumar oynasa, içki içse, aklınıza gelebilecek her türlü haramı, menhiyatı işlese müşrik olur denir mi ona? Günahı işlemek başka bir şey, o günahı meşru görmek, o zihniyeti alkışlamak. Ya bu adamlar doğru söylüyorlar. Faiz niye haram?
Zina niye haram? İki kişi kendi aralarında anlaşarak efendim kendi istekleri, rızalarıyla bu işi yapıyorsa niye haram diyen bu zihniyeti desteklerseniz diyor Allah, müşrik olursunuz. Yoksa zina edersen, zinanın haram olduğunu kabul edersen günahkar olursun. Faiz haram olduğunu biliyorsun, kabul ediyorsun da yani şartlar zorluyor seni, öyle kabul et. Faize bulaşmışsın. Ama haram olduğunu kabul ediyorsun. Günahkarsın. İçki içmenin haram olduğunu kabul ediyorsun. 7/24 velev ki demlen ama bunun haram olduğunu kabul et. Günahkar olursun. Ama içki içmeyi bir hak kabul edersen, zina etmeyi meşru sayarsan, faizi olmazsa olmaz diyenlere alkış tutarsan, af buyurun, eşcinsellik bir haktır. O da bir tercihtir. İnsanlar özgür iradeleriyle işte erkek erkeğe de ne var canım bunda? Bu zihniyeti kabul ederseniz demektir. Müşriklerin, kafirlerin batıl zihniyetine itaat ederseniz o halde siz de müşriklerden olursunuz diyor ayet-i kerime. Hem de devamında diyor ki nasıl olur da ölüyken sizi dirilten Allah, yani düne kadar ölüden farkınız yok. Sahabenin iman etmeden önceki hayatını kabul edin. Yaşayan ölüydiler. Ama Allah size hidayet nasip ettikten sonra sanki ölüyü diriltmiş gibi başka bir hayat bahşetti size. Bilal'in iman etmeden önceki hayatına bak. Ömer'in Ömer olmadan önceki hayatına bak. Sahabenin sahabe olmadan önceki hayatına bakın. Ölüden ne farkı var? Ama Allah onlara hidayet nuru ile adeta yeni bir hayat bahşetti ya. Mevla diyor ki size iman gibi bir hakikat, hidayet gibi bir hakikat nasip olduktan sonra Allah'ın nuru ile nurlandıktan, münevver olduktan sonra karanlıkta kalan bu batıl, müşrik, Ebu Cehil zihniyetini nasıl tasvip edebilir, onlara nasıl itaat edebilirsiniz? Ayeti böyle anlamak lazım diyor ulema. Yani sizin elinizde bir hidayet kaynağınız var. Sizin elinizde Allah'ın kainatı aydınlattığı bir şeriat var, bir nizam var, bir sistem var. Size Allah Kur'an gibi bir kitap göndermiş. Siz elinizdeki bu aydınlığı terk ediyorsunuz. Ebu Cehil'i, karanlık zihniyeti kabul ediyor, destekliyorsunuz, tasvip ediyorsunuz. O halde Allah muhafaza sizin abdestinize, namazınıza bakmam. Siz de o batıl zihniyeti efendim kabul eder, desteklerseniz, onlar gibi düşünürseniz, yani namaz kılan bir müşrik, Kabe'yi tavaf eden Ebu Cehil, camiye gelen cemaat olan ama Ebu Cehil zihniyetine sahip olan, yani Allah senin namazına bakmıyor, orucuna bakmıyor, sarığına bakmıyor, ameline bakmıyor, önce zihniyetine bakıyor. Önce kalbine bakıyor, önce imanını tasih etmene, önce kendini düzelt Allah diyor. Kime itaat ediyorsun? Kimi kabul ediyorsun? Kimi tasdik ediyorsun? Kime itaat ediyorsun? Allah'a mı itaat ediyorsun? Allah'tan gayrine mi itaat ediyorsun? Yani Allah Azze ve Celle bir şeye haram demiş, birileri kalkıyorlar Allah'ın haram dediğine helal diyorlar. Sen de kalkıyorsun, ne var canım bunda? Yani o da olsun. O da bir özgürlük, o da bir tercih, o da bir hak. Ya Allah'ın haram dediğini hak olarak, özgürlük olarak göremez Müslüman. Eğer Allah erkeğin erkekle, kadının kadınla birlikteliğine haram demişse, bu işi lanetledim demişse, ne yapalım şimdi yani bu da bir tercihtir diyemezsin. Dersen Ebu Cehil'den farkın olmaz diyor Allah. Bu ayetleri böyle anlamak lazım. Mevla Teala bu zamanda, yani üzülerek söylüyorum ama böyle kütük misali cehenneme doğru sürüklenen bir insan, bir Müslüman modeli var karşımızda. Sözde namaz kılıyor, sözde ibadet ehli, sözde bir şeyler yapmaya çalışıyor ama zihniyeti, kafası Ebu Cehil kafası gibi. Tenzih ediyorum, Allah öyle olmaktan bizi muhafaza eylesin. Onun için bak Allah sahabeye diyor, bunlara itaat ederseniz siz de bunlar gibi olursunuz. Ayeti şöyle tahlil edecek olursak, Mevla Teala siz ölüydünüz, sahabeye diyor. Yani vaktiyle ölüden farkı olmayan bir hayat yaşıyordunuz. Allah hidayetle, size imanı bahşetmekle sizi diriltti. Ve size öyle bir nur verdi ki o nur ile insanlar arasında da yürüyor, yaşıyorsunuz diyor. Buranın da altını çizmek lazım. Yani Allah size hidayet nurunu bahşetti mi? İman nuru kalbinize yerleşti mi? Artık insanların arasında siz bu nurla yürüyorsunuz. Yani siz yürüyen müminler, yaşayan müminlersiniz. Dolayısıyla sizin yaşantınız, sizin yürüyüşünüz, sizin hayatınız artık eskisinden farklıdır diyor Allah. Düne kadar ölüydünüz, Ebu Cehil'i bir hayat yaşıyordunuz. Şimdi iman ettiniz, hayatınıza iman girdi, İslam girdi, Kur'an girdi. Artık bu iman sizin hayatınıza sirayet etsin. Yaşantınıza bakanlar, bu adam bu farklı canım, bu bunlardan değil. Mekke'ye dışarıdan gelen bir adam, bir Ebu Cehillere bakıp bir de Bilal'lere baktığında, ya Bilal'in Ebu Cehil'den farklı olduğunu görmüyor muydu?
Peki bugün Müslüman memleketlere bir gavur gelse, gavur memleketlerinde bilen bir adam şu Müslümanların sokaklarında yürüse, burası İslam memleketidir, bunlar da Müslümandır der mi? Takdiri size bırakıyorum. Allah ne diyor? Size hidayet nuru ulaştıktan sonra artık o nur ile insanlar arasında yürürsünüz. Yani size bakanlar sizdeki nuru görsün demek istiyor Mevla Teala. Gavur gibi yaşayan, gavurdan farksız bir hayat süren ama sorulduğunda Müslümanız elhamdülillah. Cenaze namazı musallada, cami önünde kaldırılacak ama cenaze namazına sözüm ona gelenler uğurladıkları, namazını kıldıkları adama gittiğin yerde meyhanede bize de yer ayarla diyecek. Böyle Müslümanlık olur mu Allah aşkına ya? Işıklar diye bir din var. Işıklar. Gittiği yerde biz ahirete ve kabire iman etmişiz. Kabir ya cennet bahçesi olur ya cehennem çukuru olur. Efendimiz öyle diyor. Ama birilerinin ölülerini gönderdikleri başka bir yer var. Orada ışıklar var. Işıklar altında uyuyacaklar. Evvelce öyleydi. Şimdi o ışıkları demek ki yani zaman ilerledikçe o ışıkların altında meyhaneler varmış. Haberimiz yok. Şimdi ölülerini meyhaneye gönderiyorlar. Daha önce ölenler orada meyhanede içiyorlar, sızıyorlar. Bize de orada yer ayarla demeye başladı. Bunları diyebilirler. Yanlış anlamayın da ben bunu size niye söylüyorum? Ya benim inandığım ahirete, benim inandığım kabire, benim inandığım kitaba inanmayan adamın cenazesini niye benim inandığım caminin musallasına getiriyorsun? Madem ki sen bu ölü meyhaneye gidecek, gittiği yeri meyhaneye çevirecek diye inanıyorsun. O zaman bu leşinizi getirin meyhaneden kaldırın ya. Bu Müslümanlara niye bunların cenaze namazını kıldırtıyorsunuz? Bunlara namazını kılan Müslümanlara da ben akıl erdiremiyorum. Ya adam senin inandığın Allah'a inanmıyor. Senin inandığın dinle bu adamların derdi var bak. Fırsatını bulduğunda cenaze başında İslam'a, Kur'an'a, Müslümana hakaret ediyor adam. Hakaret eden adamların cenaze namazında ön safta duran Allah rahmet eylesin. Lan nereye rahmet okuyorsun ya? 3 sene boyunca giydiğin ayakkabıyı verecek olduğun adama bakıyorsun. Bu adam bu ayakkabıyı hak eder mi diye de Allah'ın rahmeti senin ayakkabın kadar kıymetli değil mi? Her gelene Allah rahmet eylesin. Kime Allah rahmet eylesin? Utanmasak Ebu Cehil'e de Allah rahmet eylesin diyecek hale geldik ya.
Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bak sahabe üzerinden bize diyor ki, eğer ki sahabe Ebu Cehil'e itaat edecek olsa onlara da müşrik muamelesi yapardım diyen Allah sana bana ne demiyor? Haddinizi bilin, aklınızı başınıza alın. Önce namaz, niyaz değil, önce kafanızı, önce kalbinizi, önce aklınızı Allah'ın razı olacağı hale tebdil edin demektir. Allah'tan başkasına itaat etmeyin. Allah size hidayet nurunu bahşettikten sonra, iman ettikten sonra artık o iman hayatınıza yansısın. İmanla bakın. Konuşmanız o imanın gölgesinde. Yürümeniz o imanın gölgesinde. Hakikaten bak bir düşünün cümleye. O iman nuru ile insanların arasında yürürler diyor Allah. Yani yürümen de, oturman kalkman da o iman nuru iledir. Artık bir müminsin sen ya. Senin konuşman da, tavrın da, bakışın da her şeyin imanına ayarlı olması lazım. Hani bizim sözüm ona Türk Müslüman genç, Hristiyan kızla evlenme arefesinde anlattık burada vaktiyle. Ama bu hakikati belki bu misal üzerinden ancak bu kadar güzel anlatabiliriz. Aralarında konuşurlarken ne diyordu? Kızım diyor ben seni seviyorum, tamam, evlenmek istiyorum. Eyvallah ama diyor aramızda bir engel var. Sen Hristiyansın diyor, ben Müslümanım. Olmaz diyor. Ne olacak? Halbuki olur. İslam'a göre erkek Müslüman olursa, kız Hristiyan olsa, kitap ehli olsa İslam buna cevaz veriyor. Ama sıradan bir sözüm ona Müslüman Türk genci. Öyle kabul edin. Olmaz diyor bu evlilik. Ne olacak? Gel diyor sen Müslüman ol diyor. Ben Hristiyan olamayacağıma göre sen Müslüman ol. Hristiyan kız ne diyor? Ya ben Müslüman olmasına olayım ama diyor, sizin dininizde bazı zorluklar var. Ben o zorlukları yapamam. Ne var? Ya namaz var sizde diyor. Ben namaz kılamam diyor. Kızım diyor benden kaç aydır berabersin. Beni namaz kılarken gördün mü? Yok. Kılmazsın sen de canım. Ama sizde oruç var diyor. Geçen ay Ramazan'dı diyor. Beni gördün mü oruç tutarken? Yok. Sen de tutmazsın diyor. Ama sizde örtünmek var diyor. Ben örtünemem. Ya benim annemi, kız kardeşimi tanıdın diyor. Nasıl? Sizin gibi. Sen de aynı devam edersin. Ben sana Müslüman ol dedim ya. Ama sizde içki haram, kumar haram, oynamak haram, eğlenmek haram. Ben içmeden, eğlenmeden, oynamadan. Ya kızım diyor bak beraber gitmediğimiz meyhane, gezmediğimiz bar, pavyon kalmadı. Ben sana Müslüman ol diyorum sadece. Kız güldü sonunda ne dedi? Benim Müslüman olmama gerek yok dedi. Bizim evlenmemize engel yok. Niye? Sen zaten bizden oldun dedi ya. Ne farkımız var?
Sende de namaz yok, bende de yok. Sizde de tesettür yok, bizde de yok. Sizin de sokaklarınızda her türlü haram, ahlaksızlık var, bizde de var. Yalan, rüşvet, aldatma, kandırma sizde de var, bizde de var. Ha bir domuz eti yemiyorsunuz, bir de kimliğinize Müslüman yazıyor. Bu mudur? Allah ne diyor? İman kalbine girdikten sonra o imanla yaşayacak, yürüyecekler insanların arasında. O imanla yaşayan, yürüyen kullarından olmaya Rabbim bize nasip eylesin. Bize bakan, adam var ya, işte bu gerçekten Müslüman dedirtebilmeyi Allah bize nasip eylesin. El Fatiha.